Oo. Abi süper ya.
Bunların çoğu bahara kalacak bu arıların.
Hı?
Bunlara biz kış arısı diyoruz. Fazla dışarı çıkmıyorlar.
Şöyle böyle tutun abi.
Yani kışı geçirecekler. İşte Şubat'ta, Mart'ta bunlar ilk yavruları besleyecekler.
Bak bak elime kondu abi bir tane. Bir şey yapmaz değil mi abi?
Yok. Bir tane daha petek çekeyim ben sana. Yani ana arının yumurta attığı falan petek varsa onları çekelim.
Hmm. Parfüme falan abi bunlar çabuk gelir değil mi?
Ya parfümü sevmiyor bunlar.
Sevmiyor değil mi abi?
Tabii yani öyle farklı kokuları sevmiyorlar. Sade olman lazım. Bak.
Of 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 of. Bayağı başlamışlar abi.
Şunlar polen bak. Şu böyle pastel boya gibi donuk olan şeyler polen.
Propolis hangisi abi?
Propolis şurada bak.
Hmm.
Şuradakiler.
Tamam. Kahverengi olanlar.
Hı hı. Şu diğerinde yavru var. Ona bakalım. Bak bunlarda yavru yoktur. Bunlar dış petekler. Bak buraya gelince biraz kızdılar.
Hmm.
Hareketlendiler.
Evet evet bayağı bir çok abi ya.
Bak şuraya görüyor musun? Bak burası komple propolis şurası.
Ha. Bu peteği koruyorlar değil mi abi? Bu propolis.
Evet.
Ama katı hal değil mi abi bu? Sıvı hale dönüştürülüyor.
Tabi katı hali.
Of of of.
Bak burada bal da var, gördün mü?
Aa, bal da var. Vallahi var abi bal. Doğal organik bal.
Tabi. Bak bu yavrusu olduğu için biz bu peteği alıp süzmüyoruz.
Ha öyle mi abi?
Yavrular zarar görmesin diye tabii ki. <clears throat> Bu ballar kendilerine.
Arkaya bakayım abi.
Bak. Anlar.
Yavru hangisi abi? Şu ortadakiler mi abi?
Bak şu üzeri kapalı olanlar bak şunlar yavru.
Onlar yavru.
Şurada üzeri bak kurtçuklar görüyor musun?
Hı hı.
O kurtçuklar hala besleniyor.
Hmm.
Onlar yeteri kadar büyüyünce üstlerini kapatıyorlar. 10 gün sonra bu kapağı kemirip çıkıyor arılar.
Sonra yavru oluyor.
Arı olarak doğuyorlar bak. Belki doğan da vardır bakalım.
Vay be.
Bak şurada da kapalılar var. Kurtçuklar var.
Ama bal çok güzel ya abi.
Tabii. Bak şurada doğuyor bir tanesi bak.
Hangisi abi?
Ee, Bak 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 bak.
Ha evet doğuyor bak orada.
Gördün mü?
Gördüm abi. Arı.
Ha, kemiriyor orayı, doğacak.
Bir dakika abi şu. Hah.
Hmm.
Gördüm abi tamam. Oradan çıkıyor arı abi.
Bak bir tane şurada bak bak. Görüyor musun?
Evet abi gördüm.
Üzerini açmış. He. Bak şu yeni doğmuş bak, görüyor musun? Ha bak zor yürüyor.
Hmm, <laughs> Biraz daha şey sersem.
Ha tabii.
Hmm.
Yeni doğmuş. Bu şekilde sürekli doğumlar oluyor. Bak şurada yumurtalar var eğer görebilirsen.
Nerede abi?
Bak şurada iğne ucu gibi küçük beyazlar var.
Evet. Evet abi ondan yumurta mı abi?
Onlar yumurta. Bak ana arı o şekilde yumurta atıyor.
Hmm.
O yumurtalar böyle, bunu indireyim. O yumurtalar 21 günde arı olarak doğuyorlar.
Tabii abi.
Tabii sürekli bakım gerekiyor arılar tarafından. Sürekli bakıyorlar, 21 günde doğuyorlar.
Abi peki yumurtayı ayrı bir yerde, balı ayrı bir yerde mi yapıyorlar? İkisini de bir arada mı abi?
İşte peteğin üstünde bal var. Aşağılarda yumurta var.
Hmm.
Sağda böyle kenarlarda polen var.
Mesela abi siz bal alacaksanız yumurta yavru varsa nasıl yapıyorsunuz abi? Pete.
Ana arı ızgarası takıyoruz biz.
Hmm.
Ana ızgarası.